Yengeç Burcu. Bu videoda Yengeç Burcunun genel özellikleri, olumsuz yönleri ve diğer burçlarla olan ilişkilerinden bahsedeceğiz. İyi seyirler. Su elementi burcudur. Rengi gümüşi gri ve mavi tonlarıdır. Yönetici gezegeni Ay'dır. Öncü kişilik yapısına sahiptirler. Yengeç Burcunun genel özellikleri: Merhametli, iyi niyetli ve yumuşak başlı kişilerdir. Oldukça sabırlıdırlar. Koruyucu ve hassas yapıları, fedakarlıkları, başkalarının ihtiyaçlarına olan duyarlı halleriyle tanınırlar. Yengeç burcu arkadaşı hayatın bir insana verdiği hediye gibidir. Sezgileri güçlüdür. Güven ve saygı onlar için çok değerlidir. İlişkilerinde hassas yapılıdırlar ve güven, sadakat ararlar. Aşırı kırılgan ve duygusal olabilirler. Partnerlerine hiç ayrılmamacasına bağlıdırlar. Kıskanç bir yapıya sahiptirler. Romantiktirler. Evlilik onlar için bir yuva ve kendi kökleriyle aile yaratmaktır. Dışarıya karşı sert bir tutum sergilese de sevdiklerine karşı koruyucu, yumuşak, nazik ve duygusal bir yapıya sahiptirler. İlişkilerinde ciddidirler ve süreklilik ararlar. Kararlı ve sabırlıdırlar. Hislerine fazlasıyla güvenirler. Geleneksele bağlıdırlar. Duygusal durumundaki değişiklik onu kolayca depresyona sokabilir. Olumsuz duygulara, korku ve endişeye kolayca kayabilirler. Çekingendirler. Yengeç burcu dişil bir burçtur. Bu yüzden kadın ya da erkek yengeçler koruyucu bir anne rolünü rahatlıkla alabilirler. Alıngandırlar. Olumsuz yönleri: Duyguları hızlı değişir. Aşırı dikkatsizdirler. Fazla boğucu olabilirler. Duygusal konularda takıntılı olabilir, huzursuzluk ve korku hissedebilirler. Çok çabuk değişen ve endişelenen tiplerdir. Yengeç burcunun diğer burçlarla ilişkileri. Yengeç burcu en iyi balık ve akrep burcuyla anlaşır. Başak ve boğa burcuyla sorun yaşamazlar. Anlaşamadıkları burçlarsa aslan, yay ve kovadır. Bu videoda Yengeç burcunun genel özellikleri, olumsuz yönleri ve diğer burçlarla olan ilişkilerinden bahsettik. Siz hangi burçsunuz? Çevrenizde tanıdığınız bir yengeç kadını ya da erkeği var mı? Varsa onların en beğendiğiniz ya da hiç sevmediğiniz özelliklerini yorumlara yazabilirsiniz. Yeni videolardan haberdar olmak için kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere.